Arkadaşlar bugün kardeşimle dövüş oynayacağız değil mi Burak? Hadi Burak yeni dövecekmiş öyle diyor. Dövebiliyorsan döv lan. Gel hadi lan. Gel lan.
Oy oy ya.
İki dakika bekleyin.
Hadi oy hadi.
Arkadaşlar Burak bana vurup kaçacakmış. Sırtım gitti lan. Lan senin gibi. <laughs> Eşek. Oğlum ne kadar sert duruyorsun lan. Azıcık kapanayım bari.
Hadi oy oy.
Tamam uyudum.
Hadi oynasın.
Ah! Arkadaşlar sırtımı kırdı. Oh! Neyse bir daha vuracakmış. Beni dövüyor lan çocuk. Of. Ah! Ah, neyse Burak. Bu videodan bu kadar olsun değil mi?
Tamam.
Bu video kapansın. Burak arkadaşlara ne de biliyor musun? Görüşürüz.
Görüşürüz be.
Arkadaşlar Burak kapanış yaptı. Görüşürüz ben.